Merhaba Boğa Burcu. Bugün sizin için yirmi altı Ocak bir Şubat arası haftalık tarot yorumunuzu yapmak için buradayım. Evet, bakalım genel enerjiler neyi anlatıyor? Kupa Kraliçesi ters geldi. Burada bir duygusal olarak bir e, özgüven eksikliği olabilir. Güvende hissetmemek. Belki bir tabii hani bir codependency tarzı bir bağ olabilir. E, para yedilisi ters geldi. Yani bir yatırım, bir emek karşılığını görmüyormuş sanki. Ya da bu hafta o istediğiniz yatırımın verimini istediğiniz şekillerde alamadığınız, o hasatın size ulaşmadığı ve bunun da size kendinizi güvensiz hissettirdiği bir süreçten, duygusal bir süreçten geçecek olabilirsiniz. Evet, ve bu keza size kendinizi mağlup hissettirebilir gibi, yani değnek altılısı ters geldi çünkü. Biraz daha ilerleyelim. Evet. Yani diyorum ya, bir şey bir şey yaşanmış, bir değişim yaşanmış. E, açılımına kule kartı geldi çünkü para kupa kraliçesi, ters gelen kupa kraliçesinin açılımına. Bir kayıp, bir değişim, bir ani beklenmedik bir haber, e, bir şok, bir sürpriz. Ve bu da size kendinizi böyle şaşkın, güvensiz hissettiriyor olabilir. İşte dediğim gibi yani bir şeyleri kabul etmekte içten içe zorlanıyor olabilirsiniz. Bu bir yuvayla ilgili olabilir. Çünkü değnek yedilisi ters geldi, açılımında değnek dörtlüsü var. Ee, evle ilgili, haneyle ilgili, sevgi bağlarıyla, yani sevgiyle bağlı olduğunuz birisiyle ya da birileriyle ilgili bir kayıp ya da yatırımınızın geri dönmeyişi, ee, işte dediğim gibi o istediğiniz hasadı alamayışınız gibi bir durum olabilir. Ama yani bu mağlubiyet hissi falan her neyse burada, yani kendinizi yenilmiş, alt edilmiş falan hissediyor olsanız bile artık bu çok fazla yük var burada sevgili boğa. Yani ve siz bunun farkındasınız bana kalırsa. Çünkü değnek altılısı ters geldi, açılımına da değnek onlusu ters geldi. Artık siz bu yükü taşımak istemiyorsunuz. Olaya bu yer, buradan bakmak ka- kaybettim, mağlup oldum gibi bir böyle eski tarz katı bir mentaliteden yaklaşmak istemiyorsunuz bana kalırsa. Daha yaratıcı bir çözüm arıyorsunuz. Kendinizi güvende hissetmenin daha yaratıcı, daha şefkatli, kendinize karşı daha nazik, nezaketli olduğunuz bir yerden çalışmanın yollarını arıyorsunuz gibi göründü. Yani aşırılık, ekstremizm kartı geldi zaten yol gösterici kart olarak. Hemen bir tane de ruh hayvanı çekelim buradan.
Evet, arı kartı geldi. Yani çok e, çok emek vermiş olabilirsiniz bir şey için. E, fakat buradan istediğiniz geri dönüşü alamamış olabilirsiniz ve gerçekten yıpranmış, gereğinden fazla sorumluluk üstlenmiş, e, yani omuzlarınızda birden fazla şeyi taşımak zorunda kalmış olabilirsiniz bu süreçte. Fakat burada artık bir öz kontrol süreci ve yeniden yapılanma sürecine ihtiyaç var gibi görünüyor. E, artık hani yaşam felsefenize dair çok ciddi bir başlangıç yapıyorsunuz ve belki hani bu konuyu nasıl çözeceğime dair hiçbir fikrim yok dediğiniz bir alanda yeniden bir öz yapılanmaya ve kendinizi irade kullanarak, yani kontrolünüzü doğru yönlendirerek burada bir yaşama dair bakış açınızı alaşağı edip yeni bir denklem oluşturuyorsunuz bana kalırsa. Yani çok önemli bir problemi aşmak için dediğim gibi bir psikolojiniz, felsefesiniz, duruş, felsefeniz, duruşunuza dair bir çok önemli bir fikir, tutum, paradigma değişikliğine gittiğinizi düşünüyorum. Bir de arı kartı geldi. Bazen arılarda şey vardır, çok çalışırlar ve yani üretmek isterler çünkü ama çok çalıştıklarında hassas karakterlerdir. Enerjileri de tükenebilir. O yüzden enerjiyi doğru kaynaklara, doğru şekillerde, doğru miktarlarda kanalize etmeyi salık veren bir karttır. Çalışın ama ölçülü bir biçimde. Çünkü burada siz fazla yük almışsınız bu ilişki için. Bu iş ilişkisi olabilir, hiç fark etmez. Gönül ilişkisi olabilir. Aşırılıklara kaçmışsınız sorumluluklarınızda. Evet, zaten şey diyor içinizdeki çocuk da. E, olduğun kişiye dürüst ol. Yani olduğun kişiye sadık ol diyor daha doğrusu. E, korku seni ışıl, senin ışıldamanın önüne geçmemeli, geçmeyecek diyor. Yani siz belki birileriyle işte bir projede var olmak, bir ilişkide var olmak için kendi değerinizi değer, kendinizi değersizleştirmiş, kendinizi daha, yani orada çok emek verirken değersizleşmiş, yıpranmış olabilirsiniz arkadaşlar ve bu aslında kendinize yaptığınız bir adaletsizlik olabilir ve ışığınızı kaybetmenize yol açmış olabilir ve bunun bu kadar emek vermenizin, bu kadar e, sorumluluk üstlenmenizin sebebi de bana kalırsa burada hissettiğiniz bir o codependency dediğimiz, yani bir bağımlılık hikayesi, geçmişten e, çalıştırdığınız bir patern e, ve böyle bir kendinize güvenmediğiniz için belki işbirlikleri aracılığıyla var olma gibi bir tarafı olabilir bunun. Artık e, yani o işbirlikleri, o insanlar, o ilişkiler ve oradaki konumumuz, kimliğimiz, statümüzden bağımsız olarak siz Boğa burcu kendiniz olarak kimsiniz? Ona sadık olarak hayatta kalmak ve kendinizi gerçekleştirmekle mükellefsiniz gibi görünüyor. Ee, yoksa yani kendi ışığınızı kaybetmenize yol açmış olabilir. Çünkü korkudan kurduğunuz bağlar, bağıntılıklarmış bunlar, bağımlılıklarmış bunlar ve onları aşıyorsunuz sanki.
Güzel bir hafta olsun sevgiler.